Hangi yaş evlilik için geçtir sence? Hiçbir yaş geç değildir moruk. 80 yaşında adam 60 yaşında karıyla evleniyor. Niye? Kendine baksın, evi süpürsün. Geç diyebilir misin? Yok, gayet rasyonel bir evlilik yani. Kadın da kendine koruma bulmuş olur işte yani. Evlilik için geç yaş yoktur moruk. Erkeni vardır. Yani onu söyletmeyin artık. Kadınların 30'a kadar cinselliği nirvana'ya kadar yaşarken erkeğin o yaşa kadar kendini inşa etmesi ve sonrasında 30'da evlenmesi ağır saçmalık. Aklı olan erkek 40'a kadar hayatını yaşar. He, zaten ortalama ömür de uzadı. 40 artık genç bir yaş sayılıyor. Sünni hocalar filan çok teşvik ediyor. Moruk, şu evlilik konusunda ikilemdeyim. Ben evlenmeyeceğim biliyorsunuz. Yani öyle bir amacım yok. Yine de Allah bilir. Allah adamı iddiasından vurur. Net konuşmayalım. Ben insanların evlenmesini, aile kurumunun olmasını isterim. Aile özel mülkün temelidir. Daha ekonomiktir. Daha kolay özel mülk sahibi olursun. Mesela bu domestik değerimizi, aileyi muhafaza etmek isterim. Burada muhafazakarım. Ama günümüzdeki evlilik şartları erkeğin anasını sikmeye odaklı. Senin çalışıp kazandığın para esnasında sırf seninle evli diye yarısına konuyor. Kardeş, adam harıl hurul çalışıyordu. Sen o esnada zorlu AVM'de geziyordun. Yok, yarısı benim. Ömür boyu tazminat nafaka diye bir şey var. Yani şeye aldanmayın. Biz çok aşığız. Birbirimizi çok seviyoruz. Hayat bu, işler öyle bir yere gider ki kanlı bıçaklı olursunuz. Tüh Allah belanı versin bilmem ne falan diye ve donunuza kadar alır kadın. Yani işte ikilemdeyim. Bir yandan evlenin diyesim var. Bir yandan manyak mısınız, ne evleneceksiniz diyesim geliyor. En güzeli dini nikah moruk. Mehiri baştan veriyorsun. Kadın ne istersin? Ömür boyu nafaka yok, şu yok. En güzeli Kur'an-ı nikah. Karşılıklı rıza ve mehir. Konu bitti. Allah iyi kişilerle karşılaştırsın. Evet, Allah insaflı kişilerle karşılaştırsın. Yaş konusunda acele etmesi gereken kadınlar, erkekler değil. Kesinlikle öyle. 45 yaşında da baba olursun erkek, 18 yaşında da bir hiçken, 30'da iş sahibi edindiyse cinselliği sonuna kadar yaşayabilir. Neden kendini bir sözleşmeyle sınırlasın? Doğru.